Nerede Arda?
Sahi Nazlı nerede?
Ben buradayım. Annemin evlenmesini istemiyorum işte o kadar. Bak ağzını topla. Yemin ederim gebertirim ikinizi de. Ben adamı var ya mahvederim, mahvederim. Sen benim kafamda yarattığın bir hayalden başka hiçbir şey değilsin. Ya koca cipte tek başına gidiyorsun. Dursan ölürsün değil mi? Ne demek seninle alakalı değil? Hayvan herif. Kusura bakma ayıyım ben. Ya sana mı söyleyeceğim be? Bir daha adamla görüşmeyeceksin.
Ya Nazlı otur Nazlı.
Ya babamı gördüm diyorum ya.
Nazlı yeter, kes artık.
Anne niye beni duymuyorsun? Ya sana kes dedim tamam. Ne yaparsan yap babamla görüşmeme engel olamayacaksın.
Yalnız bırak beni, git. Anne özür dilerim, affet beni anne. Anne niye beni duymuyorsun? Ya ben sana aşığım. Ya bırak. Ya bırak sana. Bırak ya bırak ya bırak ya. Ya bırak. Ya bırak, öldüreceğim o kızı ya. Nazlıyım lan ben.